Bizim evliliğimizin senin için anlamı ne? Bak nefesi kurtarmak istemem. Evlenelim demem. O bilmediğin, hiç istemediğin hayata kendini atma. Nurşah, her şeyin nedenini ben artık çok iyi anlıyorum. Hani sana sormuştum ya bizden olur mu diye, sen de evet demiştin. Sırf annene olan inadından evet dedin sen bana.
Ama sırf inat olsun diye seninle evlenmek. Sen bana böyle bir şey nasıl söylersin?
Neden evlendin peki?
Hatamı telafi etmek için. Nefes. Nefesin velayetini geri alabilmek için. Sonra sana olur dememin sebebi...
Böyledir bu can dili.
Sen sebebini gayet iyi biliyorsun bence.
Sevki artık korkular tükenmeli.
İspat et.
Senin bunu hissediyor olman lazımdı. Ben sana böyle bir şey nasıl ispat edebilirim ki?
Bırak. Davayı bırak. Madem önemli olan biziz, o zaman bu davanın peşini bırak. Bu dava bizim evliliğimizin önündeki en büyük engel. Engeli kaldır o zaman. Davanın peşini bırak.
Hayır. Ben bunu yapamam.
Yapamazsın. Öyle mi?
Buradan yak
Nurşah, bence senin için ne önemli? Senin önce bunu anlaman lazım.
Fırtınadayım, gözümün
Bence asıl senin ne istediğini bilmen lazım.